Ticari faaliyette bulunduğu sektörler ve iş hacimleri gibi kriterler dikkate alınarak, e-defter ve e-fatura kullanma zorunluluğu getirilen mükellefler, inceleme dönemleri içerisinde yer alan, 2018 ve 2019 yılları yasal defter ve belgeleri ile beratlarını kendileri muhafaza etmek ve istendiğinde bir inceleme elemanlarına ibraz etmek zorundadırlar. Bu dönemde e-defter ve e-faturaların saklanma zorunluluğu tamamen mükelleflere aittir. 19 Ekim 2019 tarih ve 30.923 sayılı 3 nolu elektronik defter genel tebliğine göre ise defter ve beratların ikincil kopyalarının teknik yeterliliğe sahip ve gelir idaresinden izin alan özel entegratörlerin bilgi işlem sistemlerinde ya da başkanlığın bilgi işlem sistemlerinde 1 Ocak 2029 tarihinden itibaren 10 yıl süre ile muhafaza zorunluluğu getirilmiştir. Bu durumda 2020 ve sonrası için ibraz edilmeyen ya da ulaşılamayan defter ve belgeler inceleme elemanları tarafından gelir idaresinden istenebilmektedir. 2020 ve sonrasında da olsa, e-defter ve beratları mükellefler belgelendirmek suretiyle mücbir sebepler dışında ibraz etmezlerse, sorumluluk ve yükümlülükleri yine devam etmektedir.